Oralar boş kalmasa çok güzel olacak.
Değerli basın mensupları, saygıdeğer halkımız, mücadelesinden asla vazgeçmeyen cesaret timsali, çalışkanlığı dillere destan Rize'mizin sevgili kadınları. Bugün burada demokrasiye gönül vermiş Rizeli kadınlar olarak bir aradayız. Cumhuriyet kazanımlarını benimsemiş, Atatürk devrimlerinden güç alan, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür olmanın değerini bilen kadınlar olarak bir aradayız. Bizler dereleri özgür, denizi coşkulu, yeşilin her tonuyla cenneti ayaklarınıza seren Rize'mizin mücadeleci, güçlü, çalışkan kadınlarıyız. Bizler Rize'mizin ilk kadın topluluğuyuz. İlk defa Rize'den bir kadın örgütü olarak kurulduk ve karşınızdayız. Bizler ülkemizin geleceği için endişe duyan kadınlarız. Endişelerimizin sebepleri ise gayet açıktır. Ülkemizi karanlığa gömmek için elinden geleni yapanların niyetlerinin de amacının da özlemini duydukları yönetimin ne olduğunu gayet farkındayız. Çünkü tarihsel sürecimizi değerlendirdiğimizde görüyoruz ki Cumhuriyet'in bize sunduğu tüm kazanımlar yok edilmeye çalışılmaktadır. Dahası tüm kurumlarımızın çözülmüş ve bozulmuş olduğunu görmekteyiz. Gerçekten endişeliyiz. Maalesef ki bir döngünün eşiğindeyiz. Ancak Anadolu topraklarında yaşanan her döngünün, her dönüşümün insanımızın özünden geldiğini de biliriz. Bu bilinçle başına ne gelirse gelsin asla vazgeçmeyen, canını sakınmayanların torunları olarak bugün buradayız. Cumhuriyet'in tüm kazanımlarını benimsemiş, Atatürk devrimlerine saygı, saygısı derin, Rizeli kadınların sizlere mesajı şudur. Umutsuzluk bir lükstür. Bugün içinde bulunduğumuz ahval ve şerait böyle bir lüksümüzün olmadığını bize söylemektedir. Lüksümüz yoktur, umudumuz çoktur. Üstelik bu umut çok da güçlüdür. Bizler bu gücümüzü toplumsal yaşam pratiklerinden alırız. Üretimde, sosyal yaşamda, aile içi kararlarda sözü ve eylemi erkeğiyle eşit olan biz kadınların hiç kuşkunuz olmasın ki cesareti de erkeğiyle eşittir. Türkülerimize bakınız, demokratlığımızın temelini orada göreceksiniz. Hepimiz çocuğumuzdan hayvanımıza, suyumuzdan toprağımıza, yamaçtaki çayımızdan yayladaki çimenimize kadar sorumluyuz. Ne diyordu hemşinli teyzemiz? Su bize küsmüştür. Suyun dilinden anlayan, kuşun diliyle konuşan kadınlardan bahsediyoruz. Işığın karanlıktan doğduğunu bilen Rize'nin kadınlarından.
Özellikle bin dokuz yüz seksenden sonra ülkemizde değişen ekonomik, sosyal ve kültürel ortamdan maalesef ki Rize'mizde nasibini almıştır. Devlete ait kavramlar, kurumlar zayıflatılarak bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler dönemine girilmiştir. Boşluklar yaratılmış, bu boşluklardan topluma karanlık eller dokunmaya başlamıştır. Zamanla görüldüğü ve anlaşıldığı üzere devletimizin kurumlarına sızılmış, toplumun direnci kırılmış, çocuklarımız tarikat ve tarikatlar kıskacına alınmıştır. Topraklarımız üzerinde dalga dalga yayılan bu karabasan kuşkusuz kentimizin üzerine de çökmektedir. Hepsinin farkındayız ama umutsuz değiliz. Bizler var oldukça karanlığa geçit vermeyeceğimizi herkesin bilmesini isteriz. Bugün toplumsal yaşamın her alanında, sanatta, siyasette, sosyal medyada, televizyonda, her yerde bir çürüme ve yozlaşma varsa, düzenin değişmesine ramak kaldıysa iş başa düştü demektir. Biz Rizeli Demokrat Kadınlar Platformu olarak bizi kuşatmak isteyen karanlığa, vaktiyle ülkemizi teslim etmeye çalışıp beraber yol aldıkları Yüce Meclisimizin bile bombalanmasına neden olmuş zihniyete ve onun bugünkü türevlerine karşıyız. Anayasamızı pazarlığa açmış olanlara karşıyız. Anadolu insanının değerlerinden koparan, dinimizi yozlaştıran, insanımızı ötekileştirip kimlik politikası güden zihniyete karşıyız. Halkımızı ağır ekonomik koşullar altında dahi kim olduğu bilinmeyen milyonlarca kaçak göçmen, bir arada yaşamak zorunda bırakılan halkımızın yanındayız ve bu düzene karşıyız. Biz milletten, bir milletten ümmet yaratmaya çalışanlara karşıyız. Bizler laik ve tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti ülküsüne, demokrasiye, sosyal adalete, yurttaşların eşitliğine inanmış, halkıyla bütün aklı ve bilimi önceleyen Mustafa Kemal Atatürk'ün evlatları ve askerleri olarak buradayız. Herkesin bildiği gibi toprağı kadar toprağının altını bile korumaya çalışan, kepçelerin önünde cesaretle duran kadınlarız. Bizler İkizdereli kadınlarız. Dün olduğu gibi kuşkunuz olmasın ki bugün de Rize'mizi ve ülkemizi karanlığa teslim etmeyiz. Umutsuzluk lüksümüz yoktur. Umut ile yol almak için buradayız. Hepinize saygılarımızı sunuyoruz. Rizeli Demokrat Kadınlar Platformu.
Şimdi dağılmayın. Bir fotoğraf çekin topluca, dağılmayın.
Aynen, hep beraber.